Okey, hazırlıklı olun arkadaşlar. Bakın, sadece iki hafta içerisinde yeni takılan bu e, intelligent e, kameralarla beraber sekiz yüz kırk dokuz kişi yakalanmış. Bakın, bu hızdan kaynaklı sekiz yüz kırk dokuz kişi değil, cep telefonu kullanmaktan, yemek yemekten dolayı. Yolda gidiyorsanız aman abi gözünüzü dikkat edin. Artık kameraların hepsi buna çevriliyorlar. Kameralar, telefon kullanıyor musunuz? Direksiyon başında yemek yiyor musunuz? Kahve çay içiyor musunuz'a bakıyorlar aynı zamanda. Big Brother bizi gözetliyor. Acayip şekilde başladı. Başladı yani. Bu sadece İngiltere, yani Galler, İskoçya buna dahil değil. Yani kaç tane kamera taktıklarında bunu bilmiyoruz ama N yirmi beşte iki tane, North Circular'da üç tane olduğunu biliyoruz. Şu anda en azından ya da yani yazılan şey o şekilde. Yani altı üstü e, Londra için konuşursak beş ya da on tanesi Londra'da olduğunu düşünürseniz on tane kamerayla ya da yüz tane kamerayla sekiz yüz kırk dokuz kişiyi yemek yerken, bir şey içerken veya telefonlarıyla oynarken kaydetmiş bunlar ve insanları öpmüşler. Aman abi gözünü seveyim ya. Yani acımasız oldu bu ülke artık. Dünya acımasız oldu. Büyük şehirleri terk etmenin zamanı geldi gibi geliyor bana. <laughs> Mümkünse. Gerçekten yaşanılacak gibi değil yani. Resmen modern hapishaneye çeviriyorlar bütün büyük şehirleri. Yaşanmaz hale getiriyorlar. Nefes alamaz olduk ya. Hiçbir özgürlüğümüz kalmayacak gibi gözüküyor böyle giderse. Önlem almak <laughs> var da yani elimizden bir şey gelmiyor abi. Maalesef. Ağlanacak halimize gülüyoruz abi bu arada. Biz Türk'üz Allah'tan. Yoksa halimiz Arap.